İngilizce ile ilgili hemen her şeyin dersini vermiş bir hoca olarak bu videoda sizlerle Y D S ve YÖKDİL hakkındaki fikirlerimi paylaşacağım. Bu sınavlara ilişkin teknik bilgileri anlattığım yazımı servethoca nokta com adresinde bulabilirsiniz. Bu videoda daha çok genel olarak yapılan hatalar, yanlış olan ve uzak durulması gereken çalışma modelleri ve sınav hakkındaki genel düşüncelerimi paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Şimdi sınava hazırlanan genel olarak gözlemlediğim üç grup insan var arkadaşlar. Birincisi hiç İngilizcesi olmayanlar, iki sınava daha önceden girmiş ve belli düzeyde bilgiye sahip olanlar ve üçüncüsü sınavdan doksan üstüne hedefleyen sapıklar. Şaka yapıyorum tabii ki, ben de bu gruba dahilim. Bu gruptaki insanları, farklı gruplardaki bu insanları tek tek şimdi anlatayım. İlk gruptan başlayalım. Sınava hiç girmemiş ve İngilizceye yeni başlayacak olan kişiler. Şimdi bunlardan bana şöyle sorular geliyor. Hocam benim İngilizce sıfır, Y D S'ye yeni gireceğim. Sizce Ocak'ta başlasam Nisan'daki sınavdan altmış alır mıyım? Alırsın. Şimdi arkadaşlar bakın, bunlar böyle çok hafife alınacak sınavlar değil. Tamam, birazdan fikirlerimi paylaşacağım sizinle ama yani günün sonunda çok kolay sınavlar değil Y D S ve YÖKDİL. YÖKDİL Y D S'den bir tık daha kolay, okey, ama genel olarak B iki C iki aralığında okuma becerisi isteyen sınavlar bunlar ve işin içine her sınavda olduğu gibi sınav tekniği giriyor. Sıfırdan başlayacak birisinin altmış bandına gelmesi için en az bir yıl, yetmiş aralığı için, yetmiş bandı için de bir buçuk iki yıllık bir belki süre gerekebilir. Ha, etrafınızda çok zeki olup olayı altı ayda çözen vardır ama ben sizin yerinizde olsam kendime bu kadar güvenmem. Bakın size şöyle örnek vereyim. Ben lise ikide düzenli olarak üniversite yabancı dil sınavı için o zamanlar adı Y D S'ydi, şimdiki Y D S'de K P D S'ydi. Soru çözmeye başladım. Bakın hazırlık sınıfı okumuşum. Anadolu Lisesi çıkışlıyım. Lise birde haftada sekiz saat İngilizce görmüşüm. Ona rağmen yüz soruda elli doğruyla falan başladım. Hadi ben maldım diyelim. Yine bir yıl boyunca haftada yirmi dört saat İngilizce görmüş on dört on beş yaşında bir gencim. Kafam zehir gibi. Ayrıca benim akranlarım da aşağı yukarı aynı seviyelerde başladı. Y D S'ye ya da YÖKDİL'e sıfırdan hazırlanan yetişkinler, size sesleniyorum. Hafife almayın. Dediğim süreleri ayırın. İlk girdiğiniz sınavdan da çok bir şey beklemeyin. Çok büyük ihtimalle istediğiniz puanı ikinci ya da üçüncü girişinizde alacaksınız. Sınava daha önce girmiş, belli bir bilgi düzeyinde olan arkadaşlara gelecek olursak. Bu arkadaşlar gittikleri kurslarda verilen eğitimin saçmalık seviyesine <laughs> bağlı olarak pek bir umutsuz olabiliyorlar. Neden böyle diyorum? Efendim yıllar içerisinde neler gördüm? Olmayan tense anlatan hoca mı dersin? Bir günde en az elli kelime ezberi yapmanı gerektiğini söyleyeni mi dersin? Ya hala kelimeleri on kere yazdıran hoca var ya. Şimdi onları da dışlamayalım. Şimdi bak sevgili hocam, eğer izliyorsan onlardan biriysen yapma öğrencilerine böyle işkenceler. Bir işe de yaramıyor ayrıca. Git bak araştır. Bir sürü bilimsel kelime öğretme metodu var. Al onları Y D S derslerine uyarla. Hocanın tembeli de hiç çekilmiyor.
Şimdi arkadaşlar genel olarak umutsuz olabilirsiniz. Anlayabiliyorum ama umutsuz olunacak bir durum yok. Az önce dediğim gibi ilk seferde puanı alamamak zaten beklenen bir şey. İkinci ve üçüncü seferler bile okey ama dörtte beşte artık alman lazım. Alamadıysan büyük ihtimalle yanlış çalışıyorsun. Genel yaptığın yanlışlar bak şunlar olabilir. Sadece kelime ezberine yöneliyorsun ancak kelimelerin metinlerdeki kullanımlarına odaklanmıyor olabilirsin. Çok fazla gramer çalışıyor olabilirsin ve son ihtimal ki, ki bu bence en kuvvetli ihtimal, hiç soru sormuyorsun. Anladığını düşünüp geçiyorsun. Bunun için bak çok kolay bir kontrol metodu var. Bir şeyi anladığını düşünüyorsan eğer birine anlatmayı dene. Eğer anlatamıyorsan anlamamışsındır. Nereyi anlamadığını tespit edip hocana sormak da senin görevin. Size Aylin'le olan anımı anlatayım. İsim çok önemli değil. Başka videolarda da Ayşe Fatma Hayriye diye anlatıyorum. Şimdi üniversite sınavına hazırlık için dershaneye gidiyordum. Aşağı yukarı aynı seviyelerde başladığım Aylin'le yaklaşık üç dört ayın sonunda aramızdaki fark on on beş nete gelmişti. Ben oldukça güzel şekilde ilerlemiştim ancak Aylin yetmiş bandında takılıp kaldı. Bir gün yanıma geldi ve sen nasıl çalışıyorsun, nasıl bu kadar yükselttin diye sordu. Ben de hocanın dediği gibi yanlışlarımı incelediğimi ve yapamadığım sorularla anlayana kadar uğraştığımı, eğer anlayamazsam da hocaya sorduğumu ve kimi zaman da anlayamadığım için hocayı fazlaca darladığımı ama sonunda mutlaka ama mutlaka anladığımı söyledim. Bunların dışında klasik şekilde bilmediğim kelimeleri çıkarıp kelime defterime yazdığımı ve tekrar yaptığımı söyledim. Aylin, yok yok sen inekliyorsun ama bize söylemiyorsun. Bu kadar basit olamaz dedi. Ben de ineklemediğimi, aslında o kadar da zor olmadığını söyledim ve ekledim. Peki sen yanlışlarına bakıp onları anlamaya çalışıyor musun? Aylin'in verdiği cevap çok enteresandı. Yo, niye ki dedi. Aynı sorular bir daha çıkmayacak nasıl olsa. Evet, aynı sorular bir daha çıkmayacak ama her öğrendiğin bir soru senin tecrübeni ve dolayısıyla anlamanı geliştirecek ve ileride bilmediğin şeyle daha az karşılaşacaksın demedim tabii. O zamanlar bu kadar iyi de Türkçe konuşamıyordum. Daha önce sınava girip istediği puanı alamamış veya sınava ilk kez hazırlanacak arkadaşlara son tavsiyem ise sınava özellikle bir ay kala düzenli deneme sınavları yapın ve üç saatte başından kalkmayın ya da çalışmalarınızı üç saatin altına düşürmeyin. Neden üç saat? Ya sınav üç saat çünkü. Sen üç saatlik sınava günde bir saat hazırlanıyorsun. Sınavın ilk birinci saatine kadar her şey yolunda, sonra can, canın sıkılmaya, dikkatini dağılmaya başlıyor. Ben buna sınav kondisyonu diyorum. İstediğin kadar bil. O sınavda o rahatsız sıralarda üç saat oturmak öyle kolay bir iş değil. Bunu öncesinde pratiklemen lazım. Son grup sınavdan doksan üstü hedefleyen arkadaşlar. Bunları ben çok anlamıyorum. Yani I E L T S, TOEFL varken neden bu sınava kastırasınız? Ha şimdi dil tazminatı diyecek olanlar vardır. Onlara lafım yok. Havadan gelen para güzel şey. Ama bir de sadece egosal nedenlerle girenler var. Yani egoysa bence I E L T S, TOEFL'dan has ego yok. Hem de bu sınavlara hazırlık sizin diğer becerilerinizi de inanılmaz ölçüde geliştiriyor. Y D S, YÖKDİL tipi sınavlar bir tek okuma becerisi malum.
Ha bu arada ben de bu grubun içindeyim demiştim. Evet, Y D S sınıfım olduğu dönemlerde sınavlara ben de giriyorum. En son sanırım altı yedi yıl önce girmiştim ve bir, bir veya iki tane yanlışım vardı. Hiçbir zaman full yapamadım arkadaşlar. Genelde bir ya da iki yanlış çıkıyor. O da sıkıntıdan oluyor. Arkadaşlar çok sıkıcı sınavlar be. Şimdi sınavla ilgili değinmek istediğim bir diğer mevzu aslında genel yabancı dil seviyesiyle alakalı. Bazı arkadaşlar görüyorum. İngilizcesini ne kadar sürede C iki seviyesine getirebileceklerini soruyorlar. Ben de büyük ihtimalle hiçbir zaman getiremeyeceklerini söylüyorum. Sonra bozuluyorlar, üzülüyorlar. Yani sınava hazırlanıp okumanızı C iki seviyesine getirebilirsiniz ki getirmeniz de gerekiyor. Dinlemeniz de süreç içerisinde bu seviyeye gelebilir. Ama yazma ve özellikle konuşma seviyenizin C iki olabilmesi için ciddi emek harcamanız gerekiyor arkadaşlar. Öyle üç ayda bir yılda olacak meseleler değil bunlar. Sabır istiyor. C iki dediğimiz ana dil seviyesi sonuçta. Diğer yandan ana dilinde okuması ya da yazması C iki olmayan insanlar tanıdım. Siz de tanımışsınızdır. Yani hedefleri iyi belirlemek lazım. Sonra eğer sen B iki seviyesinde konuşabiliyorsan mesela ve işin bundan fazlasını gerektirmiyorsa nasıl motive olup da kendini C ikiye taşıyacaksın? Zor iş. Yapan var mı? Elbette var. Ama senin özelinde attığın taş ürküttüğün kurbağaya değecek mi? Var, sen düşün. İlla C iki olacaksın diye bir kaide yok. Ayrıca işin henüz başlangıcında olan veya Y D S'den elli elli beş bandını geçememiş arkadaşlara sesleniyorum. yetmiş ve üstü puan için C iki seviyesinde okuma yapabiliyor olmanız lazım. Bunun için de çok fazla konuda çok fazla İngilizce okuma yapmış olmanız lazım. Kelime bilmeniz önemli ama her şey değil. O kelimeler arasındaki ilişki, o cümle içinde nasıl kuruluyor ve o metindeki cümleler arası ilişki nasıl kurulmuş, metnin nasıl bir dili var anlamanız lazım. Bunun için dediğim gibi çok fazla İngilizce yazı okumuş olmanız gerekiyor. Ayrıca kompleks dil kalıpları günlük rutinleri anlatmak için ortaya çıkmış öğeler değil. Sen Heisenberg'in belirsizlik ilkesini anlamak istiyorsan ya da ne bileyim stratosferdeki gazların oranlarının atmosferin o noktasındaki basıncı nasıl etkilediğine dair bir yazı okuyorsan, ki Y D S YÖKDİL metinleri bunları anlatıyor, orada kompleks düşünceler devreye giriyor. Cümlede relative clause ve noun clause kullanılmış olsun. Bütün kelimeleri de biliyorsun. Konulara hakimsin ama cümleyi anlamıyorsun. Neden? Çünkü o cümlenin anlattığına benzer başka fikirleri, olguları veya senaryoları anlatan cümleler okumamışsın veya okumuş ama anlamamışsın. İşte soyut düşünme dediğimiz kavram kompleks dil ile ilişkilidir ve bu da bizim yabancı dil öğrenimimizdeki B iki tavanını belirler. B ikiye kadar her şey somut ilerlerken B iki ile birlikte soyut ve kompleks fikirler işin içine girer ve birey burada takılıp kalabilir. Bunun sebebi az önce anlattığım dilin soyut kavramlarla daha haşır neşir olmaya başlamasıdır. Bunu aşmak için öğrenmenin bireysel bir çaba gerektirdiğini ve her şeye şüpheyle yaklaşıp sürekli sorgulaman ve soru sorman gerektiğini anlaman gerekiyor. Aksi takdirde elli elli beş puan bandına sıkışıp çakılıp kalırsın.
Öğrencim Tolga ve ev arkadaşı Y D S'ye hazırlanıyordu. Tolga benden ders alıyor ama Y D S değil, genel İngilizce alıyordu. Ev arkadaşı da ünlü bir Y D S ya da K P D S kursuna gidiyordu o dönemde. Ev arkadaşı sınava girmeden yirmi sekiz bin kelime ezberlemiş. Ben bugün İngilizce'de yirmi sekiz bin kelime bilmiyor olabilirim. Türkçe'de kesin bilmiyorum. Tolga da bu arada sürekli Times dergisi alıp okuyor. Arada gelip bana soru soruyor. Ama içinde bir şüphe de yok değil. Ya hoca, millet harıl harıl kelime ezberi yapıyor. Ben işte tribe giriyorum. Ben de mi yapsam falan diyor. Hayır Tolgacığım, sen oku ve metinleri analiz et. Soracağın zaman da sorularını sor dedim. Tolga ilk sınavından altmış küsür puan aldı. Ev arkadaşı da yirmi sekiz aldı. Ulan zaten hepsini A işaretlesen yirmi geliyor aşağı yukarı. E yirmi sekiz bin tane kelime ezberleyip de karşılığında sekiz soru mu bilebildin? Şimdi biraz sınava ilişkin düşüncelerimden bahsedeyim size. Bence bu sınav arkadaşlar Türkiye'ye yakışmıyor. Sene olmuş iki bin yirmi beş, biz hala çoktan seçmeli optik tarayıcılı sınav yapıyoruz. Yaparsın evet ama dil seviyesini böyle bir sınavla ölçemezsin. Dil seviyesini sadece okuma üzerinden ölçüyor ayrıca. Diğer beceriler hiç yok ve soruların bazıları da cidden problemli. Diğer becerileri de ölçeceği söylenen bir sınav yapılacağı söylentileri yıllardır var. Hatta bununla ilgili Ö S Y M bir çalışma da yaptı. Ünlü sınav hocaları çağrıldı falan ama bu ünlü sınav hocaları Y D S sistemine hakim. Büyük kısmı TOEFL ya da I E L T S'e soksan bunların bir şey yapamazlar büyük ihtimalle. O yüzden onlardan yardım almak ne derece doğru çok emin değilim. Toplantıda olmadığımda neler konuşuldu bilmiyorum tabii. Diğer taraftan ben olsam devlet olarak bu işlerle hiç uğraşmam. Dünyada bu işleri çok profesyonel yapan ekipler var. Açarım bir ihale, bakarım kim giriyor. Cambridge mi, Macmillan mı, Collins mi, neyse artık hangi sınav grubuysa. Ha Türkiye'de işler öyle mi olur? Orası siyasi konular beni aşar. Ama en sağlıklı yöntem bu. Ha illa bir Türk olsun işin başında diyorsanız bakın ben buradayım. Şimdi bazılarınız hoca zaten bu bile zor, sen, sen de daha da dört beceriden falan bahsediyorsun diyeceksiniz. Arkadaşlar herkes her şeyi bilecek ya da başaracak diye bir şey yok. Bir ülkedeki ideal eğitim sistemi o ülkenin yüzde on beşlik yirmilik iyi beyinlerini hedefler ki o yüzde on beşlik yirmilik kesim alıp o ülkeyi bir yerden bir yerlere götürsün. Şimdi Y D S'den hasbelkader yetmiş seksen alıp da konuşamayan birisiyle aynı puanı alıp konuşan, sunum yapan, diyalog oluşturan birisi aynı olabilir mi? Bu farkın ortaya konması lazım. İtibardan tasarruf olmaz diye diye son yirmi yılda sadece vitrin donatır hale geldik ama kimse dükkanın içini konuşmuyor. Dükkanın içi kirli arkadaşlar ve kendimize çeki düzen vermemiz lazım. yirmi yıl otuz yıl önce millet Ay'a gidiyor, biz hala nelerle uğraşıyoruz diyorduk. Şimdi Ay'da kalmadı, Mars'ta koloni kuruluyor. Yapay zeka almış başını gidiyor. Robotlar isyana bile başladı. Biz hala Y D S tipi sınavlar yapıyoruz. İnanılır gibi değil. Bu ülkenin İngilizce öğrenmesi lazım. Bu da devletten beklemeyle olacak iş değil. Herkes elini taşın altına koymalı. Beceremeyen de gölge etmeyip kenara çekilmesini bilmeli. Gereksiz duyar kasmanın lüzumu yok. Neyse konuyu da fazla dallandırmayalım. Y D S ya da YÖKDİL kursuna gidecek arkadaşlara tavsiyelerim. Bir kere hocanın en son girdiği sınavın karnesini talep etsinler. Bu öyle bir piyasaya dönüştü ki yeni mezun arkadaşlar Y D S anlatıyor.
Yani anlatsınlar tabii de siz dinlemeyin. Onlar kendi kendilerini anlatsınlar. Yahu yirmi iki yirmi üç yaşındaki hocanın tecrübeye ihtiyacı var. Öyle hemen olmaz o işler. Sonra yayınlarını sorun. Kaç yayın verdiğinden ziyade yayınların kalitesi önemli. Fotoğrafını çekip piyasada bir araştırın. Genelde bilinen kurslar malum. Onların yayınları iyidir, fena değildir. Ama tutup merdiven altı, alakasız, adı sanı duyulmamış yayınları verenlerden kaçının. Benim gramer kitabımı veriyorlarsa ki hiç sanmıyorum, kesin alın o kursu, mükemmel bir kurstur. Niye sanmıyorum dedim? Çünkü verse ben bilirim. Kimse benimle irtibata geçip de kitabını okutacağım falan demedi. Bu da diğer hocaların ayıbıdır. Diğer yandan kurs mutlaka deneme sınavı ve veya çıkmış soruların çözümünü yapmalı. Ve arkadaşlar şu kamp mamp olaylarına bir bel bağlamayın artık. En son millet tanısın diye kamp yaptık. Beleş diye bin kişi adını yazdırdı. otuz kişi derse geliyor düzenli olarak. Yahu bu nasıl bir açlıktır ya? yüzde sıfır nokta üç vallahi bravo. Bir aylık kamp size bir şey katmaz. O sizin vicdanınızı rahatlatmaya yarar. Gidin üç beş ay kursunuzu alın. yüz elli iki yüz saat neyse dersinizi alın. Ödevinizi yapın, derslere girin ve çözün şu işi. Evet, ayrıca ödev takibi olmalı kursun. Ödevini yapmayandan da kurs hesap sormalı. Örneğin ben eğer ki öğrenci düzenli olarak ödevini yapmıyorsa o öğrencinin ilişiğini direkt kesiyorum. Arkadaşlar eğitim disiplin işidir. Ve son olarak benim bir Y D S kursum yok mu? Yok. Hadi dağılın. İşin şakası bir yana ben Y D S anlatmayı sevmiyorum. Ha çok iyi anlatırım ama sıkılırım. Hele bir de böyle soru sormayan ilgisiz kitle gelirse iyice emekli yetmiş yaş üstü andropozlu adama dönüşüyorum. Canlı grup dersleri bana göre değil ama yine de siz takipte kalın. Belli olmaz. Belki para tatlı gelir gene yaparım. Şimdi amacım yeni bir eğitim sistemi hazırlamak ve bunu internet sitemde sizlerle buluşturmak. Bunun için biraz zamana ihtiyacım var. Dediğim gibi YouTube, Instagram ve web sitem servethoca nokta com üzerinden arkadaşlar takipte kalın. Bu video bu kadar. Görüşlerinizi ve veya sorularınızı aşağıda yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu faydalanacağını düşündüğünüz arkadaşlarınıza yollayabilirsiniz. Onlarla paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.